Sanatta anlam ifade eden birçok etken vardır. Çalışkanlık, deneyimlilik, alçak gönüllülük gibi etkenler yaptığınız işin hangi kategoride değerlendirileceği konusunda oldukça önemlidir. Koveka Tekstil olarak yaptığımız işin sıradan bir iş olmadığının farkındayız. Tekstil sanatının en güzel örneklerini hem ülkemizde hem yurt dışında başarıyla sunan firmamız, giyim ihracatını en iyi şekilde karşılamakla kalmıyor, gücünü aldığı Türk ekonomisine de güç katmaya devam ediyor. otuz yedi bin metrekare üzerinde on üç bin metrekare kapalı alana sahip Koveka Boya Baskı ve Apre Fabrikası, aylık yedi yüz elli ton kapasiteyle yüksek kalite standartlarında faaliyetlerini sürdürüyor. İlk yüzde onluk dilim içerisinde yer aldığımız boyama ve baskı alanında, Türkiye'deki diğer şirketlere öncülük yapabilecek fabrikamızda yüz doksan iki personelimiz çalışmaktadır. Toplumun tüm kesimini ilgilendiren, çevreyle uyumlu dost teknolojileri aktif olarak kullandığımız fabrikamızda RAM makinesinde bulunan çevre dostu filtre sistemi ve arıtma tesisimiz mevcuttur. Boya apre bölümünde müşterilerimizden gelen ham kumaşlar son teknoloji H T boya makinelerinde kasarlama ve boyama işleminden geçtikten sonra kurutulup apre bölümünde son model makinelerle mekanik ve kimyasal apreleme işlemine tabi tutulmaktadır. Geniş bir desen yelpazesine sahip firmamızda rotasyon baskı makinesi mevcut olup, müşterilerden gelen talepler doğrultusunda pigment, reaktif, dispers, devore, asit, aşındırma gibi baskılar yapılmaktadır. Akreditasyonlu ve tam teçhizatlı fizik ve kimya laboratuvarlarına sahip olan tesisimizde özellikle ihracat ürünlerinde istenilen renk haslıkları, çekmezlik, buruşmazlık, su iticilik ve diğer apreleme işlemleri için gerekli testler yapılmaktadır. Tekstil alanında titizlikle çalışan ve geniş bir ağda hizmet vermeye devam eden Koveka Tekstil, bundan sonra da sizlerin güvencesi olmaya devam edecektir. Koveka, yaşam tarzınıza yön veren marka. Koveka bir Bera Holding kuruluşudur.